Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta botlarla vs atacağız. 3'e tek. Arkadaşlar ama sakın demeyin botlarla mı vs atıyorsun diye. Arkadaşlar çok zor, kazanması çok zor. Ben daha önceki denemelerde 2 kere kazandım. Ama çok zor arkadaşlar. Nişancılarla gireceğiz. Brock, Piper ve Penny ile gireceğim arkadaşlar. Bakalım yenebileceğiz mi? Arkadaşlar cidden çok zor. Siz de deneyebilirsiniz isterseniz. Evet arkadaşlar maç başladı. Bakalım Shelly gelmiş rakip olarak. Dynamike gelmiş. Yani arkadaşlar böyle takımlar geldi mi kolay olabiliyor ama bazen bak şu Colette geldi mi çok zor oluyor. Dynamike aldım ama ben de öldüm. 4-2. Evet Colette. Aha aldım Colette'i. Evet arkadaşlar bu gelme lan. Heh. Arkadaşlar bu yeni gelen aksesuar çok iyi. Ölmeyeyim. Ya abi ya. Ama arkadaşlar almayı deneyeceğim. Gel lan. Heh, aldım birini. 7-6. Gelin. Şu aksesuarı bir basayım. Bas aksesuarı. Bas aksesuar. Ya. Ne oldu ya? Ha, kaçmayın lan. Buradan birini indirmem lazım. Derken arkadaşlar cidden çok zor. Deneyebilirsiniz. Bakalım. Heh. Cidden çok zor yani. Kolay gibi geliyor ama çok zor. İmkansız denilemez ama gelen rakiplere bağlı arkadaşlar. Bakın bu Colette geldi mi çok kötü yani. Ha, Colette aldık. Evet. 9 yaptık ya. Gel lan Dynamike. Şu Dynamike'ı alırsak. Yes aldık. 12. Şu Shelly'yi alayım. Abi yani arkadaşlar çok zor. Deneyebilirsiniz. Maç bitti. Kaybettik ama çok iyi dayandık. Brock'la bir el daha gireceğim arkadaşlar. En kolay Brock ve Penny olur arkadaşlar. Daha Penny'yi hiç denemedim ama Piper'da çok zor. Arkadaşlar ben yıldız gücü olarak 4. roket alıyorum. Çok işe yarıyor ama bu da çok işe yarıyor, alev. Ama ben bunu kullanıyorum.
Aksesuar olarak da bu kesinlikle bunu alın arkadaşlar. Roket yakıtını. Maça girelim. Bakalım nasıl, kim gelecek, hangi karakterler gelecek. Evet, bu yine mi Colette geldi? Ha ha. Ha, Mr. P falan gelmiş. İyi gibi. Gel lan. Nita. Arkadaşlar bakın bu sefer kolay geldi. Ama yenilmeyelim. Kolay dedik bakalım. Ha ha. Hayır. Ha, öldük arkadaşlar, öldük. Ölmedik mi? Yoksa ölmedik mi? Ölmedik mi? Derken öldük. Bunun taktiği arkadaşlar, ilk başladığında bir kişi öldürüp çimlere geçin ve bak. Dynamike geldi mi de çok zor oluyor. Gel lan. Arkadaşlar bu çok, üçü birden dalıyor, çok kötü oluyor. Bu Mr. P çok darlıyor bizi. Ha, aldık. Seni de alırsak. Yes. 4. Mr. P gel lan. Gel lan bro. Yes. Yes arkadaşlar, evet aldım. Ben bu çimde pusacağım ve kazanacağım. Arada da çıkarım ama az saniye kaldı mı çıkacağım. Yani bu eli kazanacağım. Şu Mr. P üzerime çok geliyor. Ha? Lan gelmeyin lan. Lan gelme lan Mr. P. Gelme. Üf, kazanacaktım ne güzel ya. Git lan bir sen de. Arkadaşlar çok zor ya. Deneyin. Deneyin. Hak vermiyorsanız deneyin bana. Deneyin yani. Yani imkansız değil ama bayağı bir zor. Al. Nintendo da geri gidiyor, Allah Allah. Şu Mr. P çok kötü bak. Evet arkadaşlar 12 bak. Bu elde de çok iyiydim. Brock'la çok iyi oluyor ama öbür karakterlerle berbat yani. Piper alıyoruz. Seçtim Piper'ı. Piper'ın gücü olarak ben pusuyu alacağım arkadaşlar. Çimlere getireceğim onları. İkincisi olarak güdümlü mermiyi alacağım arkadaşlar aksesuar olarak. Bakalım Piper'la ne yapabileceğiz. Ama Penny ile de güzel işler başaracağız ama Piper bayağı zor. Ben de pek iyi oynayamıyorum zaten Piper'ı. Alın öldüm ya. Gerçekten hiç iyi oynayamıyorum ben Piper'ı. Bak Brock gelmiş.
Evet, o tiki aldım. Darlıyorlar bak. Bu gelirse işimiz biter yani. Lan. Arkadaşlar ben bu eli yapamayacağım. Hiç denemeyeyim bence. Pusu pusu. Pusu hadi. Gelmiyorlar ki. Bakın nasıl kaçıyorlar. Botlar da akıllı arkadaşlar. Botlar da gerçekten çok zor. Evet arkadaşlar, son 13 saniye kaldı ve tabii ki de yeniliyorum. 2 kişi vurabildim tek. Ha, 3 oldu bak. Abi yapabilecek miyim? Yapabilecek miyim? Şu tiki alabilir miyim? Arkadaşlar ya bir puanla kaybettik yani. Piper'la bir daha oynamayacağım. Penny'e geçeceğim. Penny. Penny'yi de ne seçeceğim? Penny'nin aksesuarının ne olduğunu fazla bilmiyorum ama arkadaşlar cidden çok zor. Deneyin yani. Ah, Nani geldi. Ha, o aldım, yes. Bak. Bak çok rushlıyorlar. Abi. Bu Jack'i bırakmayacak benim peşimi. Ha, gel lan. Vur. Arkadaşlar. Hele böyle bir geldi mi böyle bir, ne diyeyim yani, böyle bir takım geldi mi yani işiniz biter. Cidden çok zor. Hadi. Şu Nani'yi öldürebildim bir kere. Oğlum Colette. Arkadaşlar cidden çok zor. Gel lan. Ha, öldük. Hadi. Hadi be. 6-2. Bakalım maçların sonlarına doğru bir şey yapabileceğiz mi? 3 vs 1 botlarla çok kötü ya. Gelin lan. Şu hele şu Nani, hele Nani. Nani hayvan gibi vuruyor yani. Bakın sana. Arkadaşlar bu videoların şerefine bir abone olup like atarsınız. Çok sevinirim. Arkadaşlar 100 abone olacağız. Arkadaşlar ben şokum yani. Nasıl 100 abone 98'e kadar geldik biz.
Hadi lan. Oğlum benim taret niye vurmuyor lan buna? Vur. Ha şunu bari alalım ya. Attım lan taret. Aha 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 çüş çüş. Evet arkadaşlar, bu elde de yenildik. Yani yenmesi çok zor. Tek Brock'la yenebildim herhalde. Yok, onda da bir puanla. Evet arkadaşlar, yani yenmesi çok zor. İsterseniz düz bir maça geçelim arkadaşlar. Ha, arkadaşlar bu arada yeni sezon geldi Brawl Pass'ta. Bu Brawl Pass'ı da biriktiriyorum yani. Biriktirmemi istiyorsanız 40'a kadar falan. Mega kutuları hepsini birlikte açmamı istiyorsanız like atıp yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi ben yan hesabıma geçeceğim. Şu Sandy ile Gale çıkan hesaba geçeceğim. O hesapta oynayalım biraz. Evet arkadaşlar, yan hesabıma Game Mafia'ya geçtim. 2000 kupa aldı. Dynamite'ı da aldık. Sandy ile Gale var. Yani onun videosunu çekmiştim arkadaşlar. O videolarda izlemediyseniz aşağıdan linkleri var açıklamada arkadaşlar. O videoya da gidebilirsiniz. Evet, bunları alıyoruz ve sizlerle beraber görevleri tamamlayacağız. Ve ikinci seviye olduk yani. Biriktireceğim arkadaşlar dediğim gibi. İki hesabı da biriktireceğim ve arkadaşlar bomba gibi bir video yapacağım. Bakalım hangi karakterler çıkacak. Evet, öncelikle sizlerle Sandy ile beraber sizlerle bir tane tek hesaplaşma ya da önce tek girelim sonra çift gireriz. Evet arkadaşlar, maça girecektik ama aksaklıklar oldu. Daha yeni bir video çektim. Yani video yapıyordum. Boşa gitti, internet gitti falan. Aksaklıkları yapıp geldik hemen. Arkadaşlar bu video için çok bedel ödeyeceğiz herhalde. Hemen bitirelim şu videoyu. Yargıyı dağıtıp önce tek hesaplaşmaya girelim. Sonra da çift ve video bitsin artık. Yeter ya. Evet arkadaşlar, maç başladı ve Sandy ile girdik. Bu videonun başlığına diyeceğim ki botlarla vs imkansız 3 vs 1. Ama arkadaşlar gerçekten çok zor yani. Ne oluyor lan? Heh. Yürüsene. Heh. Arkadaşlar gerçekten çok zor, ciddiyim. Deneyin, görün. Konuşmaya, anlatmaya gerek yok. Siz yapın yani. Ben yaptım. Ana, ben yapamadım, siz yaparsınız. Yapanlarınız olacaktır arkadaşlar. İmkansız değil ama zor. Ah, Jessie geliyor. Ama biz bu Jessie'den korkar mıyız? Koskoca Spike. Anam satayım, bana kitleme şu robot.
Hı, alalım şunu. Ana o Jessie'ye bastırırdım da. Acıdım ben. Aha bana sarma şu robot. Aha Jessie öldü. Jessie öldü. Jessie öldü. Vay Jessie'me bak baya. Bana koydu bunları. Win gelir mi? Win geliyor mu? Geliyor mu? Win geliyor mu? Win win. Winner winner. Chicken dinner. Evet uzattık maçı. Kardeş sırıtmaya gerek yok. Öl öl gel. Ana. Arkadaşlar. Ah gel. Ya bana öldü sayıldı. Arkadaşlar bilgisayardan kontrol da baya zor. Bilgisayardan oynuyorum ben. BlueStacks'tan. Nasıl indirildiğini öğrenmek istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Like atın. Winner'ımızı aldık. Win dinner, chicken dinner. Evet çift hesaplaşma girelim hemen ve videonun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar daha önce dediğim gibi ilk elin günahı olmaz. İkinci elimize geldik. Yanımıza El Primo geldi. Oğlum El Primo gelsin. Arkadaşlar ya. Bakın öleceğiz şimdi ha. Bazen arkadaşlarımız da olabiliyor kusur. <laughs> Beleşçilik. Beleşçilik. Yani beleşçilik iyidir yani. Heh, gel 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 gel. Hop nereye gidiyorsun? Ah, arkadaşım öldü. İşte böyle prolar geliyor yanımıza. Yargı dağıtmaya kalkıyorlar. Al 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 al. Heh, yine burada bir beleşçilik yapabilir miyiz? Takıl sen Poco'ya. Benim arkadaş da hiç duası yok. Keyfi yerinde herhalde. <laughs> Çok değişik oldu bu el. He vur vur vur. Vur lan. Ha. Ya ne varsa bende var ya. Öf, bunlar da burada kalmış ha. Gel kanka sen. Kanka sen bir gel. Ve winimizi de aldık. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.